Arkadaşlar hepinize selamlar. Genellikle özellikle mesajlarda, videolarda şöyle sorularla karşılaşıyorum. Hocam e-okul ne zaman kapanır diye. Arkadaşlar birinci dönem e-okulumuz ne zaman kapanır? Bununla alakalı kısa bir bilgilendirme videosu hazırladım. Öncelikle arkadaşlar karşıda iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı takvimini görüyorsunuz. Bu takvime göre arkadaşlar birinci dönemin sonu yirmi Ocak Cuma günü. Şurada hemen yuvarlak içine alalım. yirmi Ocak'ta karneleri alıyoruz. Her okulun e-okulu kapatma zamanı değişebilir. Ancak bu yirmi Ocak Cuma gününe karneleri yetiştirebilmek için çoğu okul salı veya çarşamba günü e-okulu kapatacaktır. Yani on yedi Ocak veya on sekiz Ocak salı günü, çarşamba günü arkadaşlar e-okul kapanmış olur. Tabi tekrar unutmayın, okuldan okula değişebilir. Ancak karnelerin basımı, notların düzenli girimi, kontrolü derken muhakkak salı veya çarşamba kapanmış olur. İyi çalışmalar.